OSF Canesi arkadaşlar, şu anda saat gece 3 ve bu gece Hamud Habibi'yi arıyoruz. Alt taraftan videoya like atıp kanalıma bildirimleri açıp videoyu mutlaka sonuna kadar izliyorsunuz. Aksi takdirde Hamud Habibi Exe sizi ziyaret eder.
Hamud, Hamud, Hamud Habibi Hamud, Hamud Habibi Hamud.
Çocuklar, Hamud Habibi hakkında ne biliyorsunuz? İşte karşınızda Hamud Habibi'nin orijinal videosu. Onun ne kadar da rahatsız edici göründüğüne bakın. Şimdi hemen videoyu başlatıyorum ve
حمود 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 حبيبي حمود
abi ne kadar da rahatsız edici, şunun tipine bakın.
حمود.
Çocuklar bu Hamud Habibi'yi daha önce görmüş müydünüz? Bu gerçekten çok rahatsız edici, çok çirkin ama bir o kadar da tehlikeli bir creepypasta karakteri. Evet çocuklar, bu Hamud Habibi kendini her şeyin yaratıcısı zannediyor ve bu yaptığı iğrenç dansıyla insanların beynini yıkayıp onları ele geçiriyor. Şu dansı görüyor musunuz çocuklar? Abi ne kadar da rahatsız edici. Ama Hamud Habibi'nin videolarını izlemeyeceğiz. Çünkü eğer gece 3'te Hamud Habibi'nin videolarını izlerseniz Hamud Habibi Exe sizi ziyaret eder. Bu da başka videomuzun konusu. Ama şimdi size Hamud Habibi'nin farklı bir videosunu göstereceğim. Evet, bunu gördüğünüzde gözlerinize inanamayacaksınız. Hazır mısınız? İşte karşınızda Hamud Habibi'nin 4K yenilenmiş versiyonu. Çocuklar şuna bakın. Tamamen kaliteli ve burada onun tipinin ne kadar korkutucu olduğunu daha düzgün bir şekilde görebiliyoruz. İşte görüyor musunuz çocuklar? İşte bu Hamud Habibi'nin gerçek hali. Ne kadar da rahatsız edici, görüyor musunuz çocuklar? İşte bu Hamud Habibi ve birazdan onu arayacağız. Onun numarasını tabii ki de Dark Web'ten buldum çocuklar. Dark Web'ten ele geçirdim ve sizinle birlikte arayacağız. Onunla konuşacağız. Bakalım derdi neymiş? Neden dünyayı yarattığını zannediyor ve neden bu çirkin dansıyla insanları ele geçirmeye çalışıyor? Onu aradığımızda hepsinin cevabını öğreneceğiz. Ama bir video daha göstereceğim size. Gizli bir Hamud Habib. Kim arıyor beni ya? Aa! Bir dakika. Hamud Habibi mi? Tam da onun videosu açıktı. Çocuklar, Hamud Habibi beni arıyor şu an, görüyor musunuz? Bir dakika, onu arayacağımı nereden bildi ve benim numaramı nereden buldu? Ben onu bir kez bile aramadım. Tamam, açıyorum. Açtım. Alo, Hamud Habibi.
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
Onun sesini duyuyor musunuz? Şarkı söylüyor tıpkı videodaki gibi şarkı söylüyor.
حمود حمود حمود.
Hamud Habibi, Hamud Habibi, numaramı nereden buldun sen Hamud Habibi? Seni ben arayacaktım.
Ben her şeyin yaratıcısıyım, numaranı öyle buldum.
Duydunuz mu, duydunuz mu? Size söylemiştim. Bu Hamud Habibi kendini Allah sanıyor. Gerçekten kafayı yemiş Hamud Habibi. Sen Allah değilsin. Bizim Allah'ımız başka. Sen Allah değilsin Hamud Habibi. Kendine gel. Benim numaramı buldun ve beni arıyorsun. Benden ne istiyorsun Hamud Habibi?
Seni ve videoyu izleyen herkesi ele geçireceğim.
Oh! Duydunuz mu? Seni ve bu videoyu izleyen herkesi ele geçireceğim diyor. Hayır hayır Hamud Habibi, bunu yapamazsın. Üstelik sen bunu nasıl yapacaksın ya? Şu tipe bak, cücenin tekisin. Sana tokadı bir vurdum mu var ya, şaplığa bir korum sana. Sen bunu yapamazsın.
Dansımla sizi, hepinizi etkileyeceğim.
Duydunuz mu? Dansımla sizi etkileyeceğim ve ele geçireceğim diyor. Hayır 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 çocuklar. Bu çok çirkin bir dans olsa da şeytani güçleri olan bir karakter. Yani bizi ele geçirebilir. Eğer gece 3'te Hamud Habibi'nin videolarını izlememi istiyorsanız mutlaka yorumlara yazıyorsunuz. Like'ları atıyorsunuz. Hamud Habibi bizden uzak dur, tamam mı? Senin o çirkin dansını izlemek istemiyoruz, anladın mı? Ve o çirkin melodini.
Sizi kölem yapacağım ve yiyeceğim.
Hayır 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 Hamud Habibi. Bunlar kesinlikle olmayacak, tamam mı Hamud Habibi? Sen bize hiçbir şey yapamayacaksın. Benim arkamda OSFC ailesi var. Duydun mu beni Hamud Habibi?
Bu videoya like atmayanların da evine geleceğim.
Duydunuz mu çocuklar? Bu videoya like atmayanların evine gideceğim diyor. Hayır hayır Hamud Habibi, bunu yapamazsın. Biz çok güçlü bir aileyiz ve sen bize hiçbir şey yapamazsın. Anladın mı?
Şu anda da tam olarak evindeyim Okan.
Bir dakika, ne? Çocuklar, onun dediğini duydunuz mu? Telefon kapandı. Bir dakika. Hamud Habibi şu an evimde olduğunu söyledi, duydunuz mu? Bir dakika, ne ara gelmiş olabilir çocuklar? Hamud Habibi evimde olduğunu söylüyor. Bir dakika, bir dakika. Hemen bilgisayarı kapatacağım ve koridora bakacağım çocuklar. Tamam çocuklar, bilgisayarımı kapattım. Şimdi Hamud Habibi... Bir dakika. Işık. Koridorun Koridorun ışığı az önce yanmıyor muydu? Videoyu geri alın ve bakın çocuklar, koridorun ışığı yanıyordu. Bir dakika, bir dakika. Şu an HAMOOD HABİBİ gerçekten gerçekten evimde olabilir çocuklar. Onu bulacağım. Onu bulacağım çocuklar ve onun o çirkin saçlarını yolacağım. Sizin için bunu yapacağım. Bir dakika. Koridorun ışığı kapanmış, görüyor musunuz? Açtım, açtım. Tamam. HAMOOD HABİBİ nerede? HAMOOD HABİBİ nerede? Sırayla odalara bakmam gerekiyor çocuklar. Mesela salondan, oturma odasından bak.
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي
HAMOOD HABİBİ şu anda mutfakta. Onun sesini duyuyor musunuz çocuklar? Onun şarkısını duyuyor musunuz? HAMOOD HABİBİ şu anda mutfağımda. Ona güzel bir yumruk getireceğim. Hazır mısınız? Burası çok karanlık, burası çok karanlık. Işığı açacağım ve HAMOOD HABİBİ buradaysa onu göreceğiz çocuklar.
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود
İşte HAMOOD HABİBİ karşımızda çocuklar, dansını görüyor musunuz? Ne kadar korkutucu. Şunu görüyor musunuz? Hayır, hayır, hayır. Bizi ele geçirmeden, bizi ele geçirmeden koş, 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 koş. Saklan, saklan, saklan. Tamam, şu koltuğun arasında saklanabilirim. Çocuklar mutfağımdaydı. HAMOOD HABİBİ mutfağımdaydı. Onu gördünüz mü? HAMOOD HABİBİ hakkında nasıl videolar gelsin mutlaka yorumlara yazın çocuklar. Ondan kurtulmalıyım. Bir dakika, elime kedilerimin topu geldi. Hatta Leyla da uzaktan bana bakıyor. Videoda gözükmüyor ama şöyle topumu atacağım. HAMOOD HABİBİ'ye fake vereceğim arkadaşlar. Bu sese doğru gelecek ve ben oradan kaçacağım. O beni göremeden kaçacağım. HAMOOD HABİBİ buraya geldi, buraya geldi. Şşş, sesinizi çıkarmayın. Şimdi size onu gösteriyorum çocuklar. İşte onu görüyor musunuz?
حمود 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 حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حمود حمود
Ne kadar da ne kadar da çirkin dans ediyor. Ve şimdi topu attığım yöne doğru gidecek. Onun dikkatini dağıtmış olacağım çocuklar. Tamam, tamam. İşte HAMOOD HABİBİ gitti. Şimdi evden bir şekilde kaçmam gerekiyor. Çünkü HAMOOD HABİBİ ile aynı ortamda bulunamam çocuklar. Nereye gitti? Nereye gitti? Leyla'ymış abi, Leyla'ymış. HAMOOD HABİBİ ofisimde mi? Büyük ihtimal burada olabilir. Bir dakika, bir dakika. Banyoya saklanacağım çocuklar. İşte tam olarak burada saklanabilirim. Ve HAMOOD HABİBİ gidene kadar buradan.
حمود حبيبي حمود حمود حبيبي حمود حبيبي حمود حمود حبيبي.
HAMOOD HABİBİ buraya geliyor çocuklar. Hayır, hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika. Kapı açılıyor, kapı açılıyor, görüyor musunuz? HAMOOD HABİBİ, HAMOOD HABİBİ buraya geliyor şu an. Işığı kapat, ışığı kapat, ışığı kapat. Beni görmemeli çocuklar, beni görme.
Banyoya girdi. Bir dakika. HAMOOD HABİBİ banyoma girdi çocuklar. Hayır. Ne kadar banyo yapsam da o kir çıkmaz senden. Banyomda. Çocuklar çocuklar. HAMOOD HABİBİ banyomda, size gösteriyorum.
حبيبي حمود، حمود حبيبي، حمود حبيبي، حمود، حمود حبيبي، حمود.
Kapat. Tamam tamam. HAMOOD HABİBİ, HAMOOD HABİBİ banyoma kilitledim çocuklar. HAMOOD HABİBİ banyoma kilitledim. Tamam, onu şu anda banyomda tutuyorum çocuklar. HAMOOD HABİBİ hakkında nasıl videolar gelsin mutlaka yorumlara yazın çocuklar. HAMOOD HABİBİ'nin videolarını gece 3'te izleyelim mi? Kapıyı tutuyorum, onun çıkmaması gerek çocuklar.